Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine Erangel haritasına Georgopol'a iniyoruz. Yine ekiplerin içinden geçip yargı mod 10 yapacağız. Bu arada dostlarım, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İlerleyen zamanda bolca UC ve Royal Pass çekilişlerimiz olacak. Takipte kalın. Şimdiden iyi seyirler. Heh. Ulan kaç eldir şey buluyorum, mini buluyorum. Nedir bu ya? Vallahi billahi. Kaç eldir mininin üstüne atlıyorum. Uf, 8x mi? Sen ne yaptın ya kral?
Bekle.
Aynen.
İki baygın yaptım.
Nerede abi?
Alabilir miyiz?
Ama silahım yok. Silahım yok, alırız da. Aha. Bot bana silah getirmiş. Oo tamam. Gel kankam gidelim. Yani iki baygın yaptım. Bayağı da vurdum da hemen yere atladılar ya.
Dayı biri yanınıza.
Helal.
Bir takım da karşıda.
Ben
Bak bir de hangarda var.
hangardan biri çıktı. Allah, adamlar var kanka. Şu kulübenin orada.
Nerede kulübe?
Biri orada, biri de sola geçti kanka.
Enemies ahead!
Dikkat edin.
Bir yanımda işaret.
7.62 var mı fazladan?
Bir yanımda işaret bir şey var.
Ulan bir yerinde dur lan. Valla bende 556 var sadece ya. 20 tane o da şarjörümde. Dikkat et. Karşı adam vardı. Tam,
Düştü düştü.
tamam o da düştü.
İki düştü.
Bas kanka. Konteynerda. Dur, onları kaldırmaya gidecek. Bekle. Bas gel.
Tamam bir kişi daha burada bay. Abi gidebilirsin, orada bir kişi kaldı sadece galiba.
Gel gel gel.
Geliyorum size doğru geliyorum. Can basıyorum şu an.
Buradaki baygın nereye gitti ya? Burada burada kanka, burada. Can çok az.
Nerede abi?
Sağda, şurada hemen önümde.
Enemies ahead!
Helal. Helal.
<clears throat>
Tamam. Bunlar tamam mı?
İki kişi çıktı önüme, birini aldım. Bir kitim yok maalesef ya.
Kitin var mı?
Benim hiç mermim de yok. 10 tane bir şey var.
Burada M700 AKM var. Yok mu?
Kiti ben almadım yalnız.
Tamam.
Heh, şimdi geldi.
Ben gidip fişeğimi
O fişek mi buldun sen?
Kaç kişi kaldı?
attım bile.
Vallahi ben iki kişi, iki kişi aldım da biraz mermi lazım bana ya.
Biraz
Tam fişeğimi aldım.
7.62. Hah, sana 556 var orada.
Oo 3x. Tamam.
Umut ne oluyor oğlum orada?
Help me. Help me, help me.
Geldim geldim.
Geldik. Kaç kişiler?
Can basıyorum.
Ben bir kişi bitirdim, bir kişi de önümde baygın. Lan oğlum benim fişeğime nasıl göz koyarsınız lan şerefsizler.
Oo bayağı uzakta atmışsın.
Ne ara oraya gittin ya?
Bu da bitti. Baba ben tehlikeli adamım.
Vallahi ya ta sona
Ben
Oğlum biz burada yargı dağıtıyoruz.
gelmişsin. <laughs>
AVM'yi alayım mı? Hadi AVM size bıraktım hadi.
Hadi bana ver onu.
Bu sefer de başka bir kim kullanıyor bilmiyorum.
Ben de biraz yelek falan bir şey var salayım ya. Vallahi nasıl düşmüş bu araya.
Bak atıyorum. Uzatılmış attım buraya. Bunları attım. 7 62 attım.
7.62 yok mu ya?
Vallahi
Anam iki gözüm.
Şunu biraz daha 762 attım dayı.
ben de
Kaç?
ha, şuradan bir bot geliyor dur.
Tamam değil mi? Bura temiz.
Adam abi.
Heh,
Sen hangi silah var?
556 lazım bana ya.
Gel sana bu kar 98'i verim, o milyon 4'ü ver bana.
Tamam bir dakika. Bunlardan biraz lan gene mi 762 be? Gel ben sana vereyim kankim.
Neredesin ha?
Ha, buraya bıraktım.
Alın o zaman.
Oo, hayırlı işler.
<laughs>
Dayı drop'a ok çıkarsa alırım ama koyayım.
Ha, sen drop geldi. Sen bak ben de yelek falan ne kalırsa alayım.
Hmm. İki seviye sağlam yelek var.
Heh, varsa onu ben alayım ya.
AVM var.
Üf üf.
Kar 98'i mi verin baba ben gel.
Çift çift çifte güzellik al kanka attım ben sana. Üf üf. Tamam baba. Yalnız benim
Dayı sen
Hemen gidelim. Aha.
mermi 20 tanesi 20 tane sende kanka herhalde.
Adam mı lan?
<laughs> Adam var burada.
Öyle mi?
bu
Gel bıraktım buraya.
He, AVM mermisi. Sadece 10 tane var bende. Heh.
Yeter mi?
Tamam ya yeter yeter sıkıntı yok. Lan bayı geliyor zannettim ya. M249 vay. Bizim acilen araç bulup gitmemiz lazım.
basıyor.
Lan.
Adam var.
Aha. Dur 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 dur. Oha.
Oha. Bir...
Düşmeyin, düşmeyin.
Çok yedi lan. Çok yedi ama düşmedi.
Ah Umut, ah. Lan bot şu Umut beni al.
Bayağı
O bot yüzünden düştüm ha.
ya. Adamım düşme. Bende kit yok ha bende.
Hadi bakalım.
Nasıl? Tamam.
Üf. Kardeşim ya. Loot cennetine düştük be biraderim. Yemin ederim yok böyle bir şey ya. Üf.
Bana diket.
Doyurun karnınızı, doyurun karnınızı. Tamam, ben daha bir şeye bakmıyorum. <laughs>
İçecek yok ya.
İçecek.
M24 vardı.
Üçüncü adam nerede?
O ikisi orada, bir tanesi burada işte kanka.
Ha tamam.
Ben sisin içine tek tek attım. Bir tanesini öldürdüm. Sonra bir tanesi daha öldü.
Ben şurada drop düştü, ona da gidelim.
Tamam gel kanka.
Gel.
Şu Toros alalım. Şu aşağıda Toros vardı. Bir tane de ben attım. Dikkat et. Bir tane daha attım.
Abi bana attın.
Dal dal dal. Dal. Bomba attım.
Biri 3 seviyeli ha, dikkat edin.
Ya abi bana atıyorsun dakika bir.
Kanka dedim ya.
Ölme. Ölme.
3 ki. Tertemiz. Gel gel gel. Merdivene gel.
Abi
Temiz.
3.
benim leşim niye bana gelmedi?
Çok korktum ya sen de düşeceksin diye ben çok uzaktım.
Kanka. Kanka üçünü de aldım yemin ederim.
Ya, ya bombayı dibime soktu ya.
Yok yok kanka ilki yere düştü.
Bak
İkincisi de tam içeri düştü, sen çıktın. <laughs> Ulan sıkıntı yok, sıkıntı yok.
adam bir bombası da adam.
Yabancıya gitmedin. <laughs> Bunların bir kişi daha var da.
Bir
Ha aldın mı onu?
takım arkadaşını şikayet etmek istiyor musun?
Yok.
Allah Allah, neredeymiş bir kişi?
O başka bir taneydi aldığım.
Kanka 3x dipçik mipçik abi bu nasıl bir loot'tur böyle ya?
Yok. M24 böyle bir loot.
Adamlar haritayı loot. Aha aha.
Araba geldi, araba geldi.
Hoş geldiniz. Niye geldiniz? Bitir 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 bitir. İçeri içeri. İçeri gir içeri, bitir bitir bitir. Arkanda arkanda.
Lan nasıl lan?
Bitti.
Aga aga be.
Ya bana.
Lan ne diye geldiniz? <laughs> Yakıştı mı size?
Ulan oğlum. Ulan oğlum bu ne güzel bir şey böyle ya.
Ya bir de Groza'nın tadı var ya.
Abi o zaten efsane ya.
Adam abi.
Evet kardeşim.
Kayıttasın inşallah.
Oo gel gel, iki tane birden.
Kayıttayım kayıttayım.
Drop düştü.
Vallahi billahi. Mis gibi. Aha aha. Dur.
Bak motor geldi.
Ateş et ateş et ateş et.
Baba sen ne geziyorsun burada ya?
Ama bunların eşi de var. Bak geldi geldi burada burada burada.
Aha oğlum.
Ha geldi geldi geldi.
Bir dakika.
Bomba mıdır?
Nereye geliyorsunuz oğlum?
Artık onu da ben alayım kanka. Bir bana da salın.
Ben hiç alamadım abi ya.
<laughs>
Abi lan iyi ki bir drop'a gelelim dedik. Kaç araba geldi buraya böyle? 3, 4. Bu nedir böyle? Şuraya bak, galeriye döndü lan burası. 1, 2, 3, 4, 5.
Hı.
<laughs> Bu ne lan?
Evin arkalarında da var ev.
Oğlum ya.
Drop droplara gidelim mi? Oradalar büyük ihtimalle.
Gidelim gidelim. Gidelim gidelim. Aa biz onları unuttuk kanka. Araç var mı? Neyse gidelim. Yayan gidelim ya. Yaya şekilde gidelim.
Heh buradalar.
Yani dur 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 dur.
Gördüm.
Yaklaşayım kanka.
İşaret
Ya da vurabiliyorsan baygın yap. Yaklaşıyorum ben sana. Heh.
Hadi be. Geçti.
nerede?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İşaret at içeri.
Geldim
Enemies ahead!
Attım.
geldim geldim. Geldim kardeşim.
Nasıl uğramadım? Taş iyi ya. Şurayı alayım.
Bir tanesini bayılttım. Yeşilliklerin içinde gidiyordu.
Bir daha işaret ediyorum.
Drop'ta şurada adam var.
Enemies ahead!
Araç var mı? Umut.
Yok ben adamların yanında.
Heh. Headshot yedi kanka şu drop'taki.
Enemies ahead!
Açılayım mı acaba biraz?
Yine bayılttım onu.
Bana bir kişi baydı.
Şurada bir yerde.
Bomba geliyor.
Tamam. O öldü. Sen de öldün. Tamam, tertemiz. Abi çok güzel öldürdüm ya. Tertemiz ya.
Umut bomba var Umut.
Bu atıyorsunuz.
Dikkat et kankim.
Tamam tamam ben attım. Kaç kişi kaldı?
Valla tertemiz oldu.
İki mi? Üç mü?
Kanka 3 kaldı, 3. Kanka bence onlar var, o ileriden gelecek ha. Şu şey tarafından. Şu taraftan.
Şuradan gelmesinler mi?
Enemies ahead!
Ha o taraflardan bir yerden olacak. Ya da Pochinki tarafından. Yüksek ihtimalle ama biz şöyle.
Hafif hafif bir de kasıyor.
Aa adamlar önümde önümde.
Dur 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 dur.
Tamam aracı gördüm ben.
Şey durup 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 yenim durup.
Ben göremedim. Dur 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 dur. Hiç ateş etme kanka. Uzaktasın. Ben göremiyorum. Hala göremiyorum. Hala görüşüm yok. Aha. Aha gördüm.
Canı çok az.
Gördüm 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 lan be.
Lan sıkın araba.
Ha.
Yolda başka adam.
Ben de vurdum düşmedi.
Kanka aynı yere mi sıktık? <laughs> Tek mermi geldi çünkü.
<laughs> Aynen.
Huh.
Tamam. Öldü.
Sen de bir öl kardeşim.
Bir kişi kaldı.
Çok yaşamazsın.
Tamam o da bitti.
Evet, 17, 17 toplam 34 kill, 17 kill, 2296 hasar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.